Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün çupra avındayız. Vay Gülşah kaptanım ya.
Evet kaptanım. Şu şekilde.
Dur. Şimdi ne yapıyoruz? Mera değiştiriyoruz. <laughs>
Geri dönüyorlar.
Tamam. Gülşah kaptanım sen kafadan hemen bir bağlantı atarsın. Yok yok hiç inme, hiç inme. Niye iniyorsun? Evet, bu kadar basit. İnmeye ne gerek var? Oradayken daha rahat.
Nasıl? Nasıl geleceğim?
Tamam.
Ya benzin durumu nasıl?
Ben yedekten geziyorum.
Ha, ben o aklıma geldi ya, benzin bitti dedim. Oradan şüpheleniyorum.
Ha yok yok şey e, lavabo ihtiyacım vardı da.
Ben, ha, benim numarayı yaz.
Tamam.
Tam böyle fırlattım bak.
Gülşah bak şu yandan da bağlayabilirsin. Bak şurada aşağıda da mapa var.
Önüne bak. Ha şey, önüne bak.
Bak yandan mapa var.
Hayır, lütfen.
Bak hemen yanda mapa var.
Ha?
Aşağıda.
Yan taraf o zaman daha mı
Komşu tekneye bağlandık. Aborda olduk. <laughs> Şimdi burada değil.
Küçük depo ya dedim, acaba benzini falan bitti.
Ha yok yok. İhtiyaç molası yaptık.
Ha, dedim numarayı da almadım.
Evet.
Ben onun için bekledim.
Şimdi hemen takımı atıyoruz.
Burada, burada çok diyor. Bir deneyelim yoksa gideceğiz.
Kalamayı açar mısın kaptanım?
Hem de benzini sorayım dedim senin.
Aç.
Ha sağ ol.
Yol yani çünkü.
Yok silkelemiyoruz. Silkelersek heh, yemler düşer.
Şunu tamam, tamam.
At, at gitsin.
Tamam, tamam.
Evet. Hemen takım taklavatı attık. Bakalım. Kısmette ne var?
Deniz şakaya gelmez.
Tabii tabii.
Sen şimdi onu attıktan sonra bana yem takacaksın.
Hemen.
Ben de sağ taraftan.
Tamam. Hemen şimdi ava devam.
Of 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 balıklara bak. Maşallah maşallah.
Ay canlı canlı.
Ha, evet.
Maşallah maşallah.
<laughs> Tamam, temizlediklerini nereye
Almak ister misin?
Ben yok, ben tutamıyorum ya.
koyayım? Temizlediklerini. Yok. Abi
Hareket ederse tamam.
Hareket etmez ya.
yok öldü. Hareket yok artık. Bak.
Kemal Kaptanım süpermiş burası ya.
Aa, on numara yer burası.
Vallahi on numara beş yıldız.
<laughs> Buradan çok balık aldım zamanında ben. Süper balık aldım ben.
Vallahi bak şimdi biz denize gireceğiz.
Bu.
Mükemmel ötesi.
Bak buradan girin bak.
Nereden?
Bura güzel.
Burası güzel.
Ha.
Ya bak şuradan inelim.
Şuradan şöyle.
E, terlikten gir.
Ben balığa düşürene kadar güzel.
Terlikler nasıl?
Aslında böyle.
Terlikle giremem ki, bu terlikten tutamam ben zaten.
Terlikten giremezsin. Benim terliğimden gir. Dingilerimizi buraya bıraktık.
Balıklar olana kadar güzel.
Balıklar olana kadar. Evet. Vallahi Kemal Bey'in bugün müşterisi <laughs> şey olduk. Misafir olduk. Çok ağır misafir olduk.
Ben de
Çok harika yalnız.
meyve suyu içeyim.
Deniz. Deniz mükemmel.
Gerçekten harika.
Gel istersen bak şurada da şey var. Bak buradan da inebiliriz ama oradan iniş sıkıntılı.
Yo, orada daha çok kayalar falan var.
Bak şuradan indin mi?
Şuradan
Hadi gel ben sana yardımcı olayım. Demin bu kayalıklara basaraktan
soğuk mudur su?
su soğuk mudur? Rezistans taktım, sıcak. <laughs>
Evet, evet.
Yok çok soğuk değil ama.
Yok yok değil. E, ayaklarımı soktum ya.
İyi yani.
Yalnız ayaklarım, her tarafım yara benim.
Benim de aynı ya.
Dün de sıyırtma yapmak için e, bu torbada yer var ya.
Deniz süper deniz. Hı hı.
Kayaların oraya gittim, bir düştüm. Her tarafım çizildi.
O çok kötü yapar o ya.
Kötü düştüm yani.
Nasıl da mı?
Hadi Gülşah Kaptan.
Güzelmiş. Hadi bakayım.
Haydi. Buraya geldiğimde girmedim deme. Kemal Kaptan olmasa hiçbirimiz giremezdik.
Ay.
Ne? Balıkların yüzünü göremezdik.
<laughs>
Bizde bu şans varken bahtsız bedevi.
Kısmet kısmet.
Kısmet.
Sofra kaya. Kayaların üstüne koyuyoruz balıkları.
Vay vay vay. Yani V I P sofra.
<laughs> Yalan yiyor musun sen?
Vallahi.
Yiyecek misin? <laughs> Ek.
V I P yumurta da var. <laughs> Of of of.
<laughs> Martı eki.
Ekme ekmeğimiz de var.
Mart. Al.
Hop şöyle. Mükemmel. Birimiz bir yandan serinliyoruz. <laughs> Ben de bir girdim. Bu güzellik kaçmazdı. Tekrar şöyle göstereyim. Harika. Su mükemmel. Hoppa.
Burası Torba'dan, Torba'nın tam karşısındaki ada. Adaya çıktık. Kemal Bey sağ olsun bizi buraya getirdi. Dingilerimizi, botlarımızı buraya koyduk.
Titaniklerimiz burada.
Vallahi V I P soframız burada.
<laughs> On numara sofra.
Her şey mükemmel.
Sofra on numara.
Sofra on numara beş yıldız. Beğenmeyen gelmesin. <laughs>
<laughs>
Beğenmeyen karaya çıksın, sosise talim etsin. <laughs> Biz de sosis getirmiştik.
Ha, kokmuş sosis.
He, kokmuş.
<laughs> İstemiyorsun.
Sosis artık <laughs> sosis olmuştur o. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısın? Bir güzellik yapsana.
Bunun güzelliği burada. <laughs>
Evet, doğal. Tuzumuz var. Balık, tuz, biber, ekmek.
Biber. Of. Şu bomba. Bu bomba yiyeceğim ben acı.
Vallahi muhteşem. Vay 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 vay. Sonra burada burada canavarlar var.
Yumurta ziyan olmasın. Yumurtayı da. Ne? Niye?
Canavarlar. Vay kaptanı Cem. Maldivler'de yüzüyor gibisin maşallah. <laughs>
Onu temizlemiş mi?
Var mı yenecek göz?
Var var. Kellesine vereceğim. Al.
Kim?
Şimdi
Bunu kim yiyecek gözünü?
sen yiyeceksin. Sana vereceğim. Böylece vereceğim sana.
Oo, evet tamam.
Al. Bu senin. Bu, şu senin tabağın. <laughs> Al.
Bunu ben yiyemem ki ama. Şu, şu bölümünü yerim. He?
Yok, bunun kellesini, beynini ve yanaklarını yemiyor musun?
Nasıl?
Yo.
Aa. Çağrı hangisi istiyor oğlum?
Ben şunu alayım baba.
Al. Al şöyle havlu.
Ya aynen tabağı unuttuk abi.
Az daha bu.
Tam doğa işi oldu gerçekten.
Evet.
Tam doğa.
Çökelim <laughs>
Ben ekmek arası.
Evet.
soframıza. Az şöyle dur.
Evet. Gel.
Herkes senin.
O şeyi de al istersen.
Bak şu poşet temiz. Poşetin üstünde de tabak gibi kullanabilirsiniz.
Bira.
Yo, teşekkür ederim.
Evet.
Sıcakla plastiği karıştırmıyorum.
Bak ekmek al.
En iyisi
Orada var.
He.
ekmeği işte.
Gel şu ekmeği al, kopart yarı yarıya.
Ekmeğin şöyle al. Açın bunu. Al onu.
He.
Aç şöyle arasını.
Of of of, sahneye bakar mısın?
Yani bunun pulunu yemeyeceksiniz.
Of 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 of.
Çünkü tuzlu. Bak şöyle.
Bak ben şöyle koyayım.
Bak ne yapıyorsunuz biliyor musun? Ben size bir örnek vereyim. Al oğlum sen bunu mu istiyorsun Çağrı?
Aynen baba.
Al. Yani pulu yemeyeceğiniz ona göre şey yap. Bu bizim siz kelle yemezsiniz değil mi?
Derisini direkt atalım o zaman. Ben de kafa yemiyorum.
Tamam. Kestim.
Oh.
En güzel, en güzel yerini yemiyorsun.
Burasını da alayım.
<laughs> Ekmek.
Size kalmış oldu tabii.
İşte. Şimdi bak şu pulları atıyoruz.
Evet evet.
Tamam mı? Dur ben sana şöyle yapayım. Bıçak vereceğim. Bir dakika. Şunları atıyoruz. Yine şunları da atıyorsun. Eline alıyoruz. Bak pulları ayırmayın.
Ben derileri attım.
Derileri atıyoruz çünkü pullu yaptık biz bunu. Hı. Bak. Tamamdır bu iş. Şimdi bunu bir alalım en son.
Şöyle yerleşir. Biber orada. Biberi.
Bunlar şimdi mercan değil mi?
Mercan ne şey? E, çupra, senin o mercan senin yediğin çupra. Lillaki yani.
Ha.
Ne çupra?
Hmm.
Yok seninki mercan. Senin yediğin.
Senin yedin mercan.
Mercan. Bak şuna oturabilirsin.
Hmm.
Bak.
Hadi.
Ha, gerek yok.
Çok, çok sağ olun. Öyle.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet
Ellerine
Ellerine sağlık.
olsun.
sağlık.
Emeğinize sağlık.
Bak helal olsun. Bak şunu bunu pullar şöyle bak.
Hmm.
Hatta biz şöyle yeriz.
Yedin mi?
Normalde bak şöyle. Derisini alırız yeriz. Tuz yine eksik olabilir. Çünkü düşük tuzlu. Tuz. Hı.
Şimdi bu pembe kuyruklu mercan.
Mercan.
O mercan.
Bu biberden nasıl?
O bir tatlı.
Yanıyor galiba da.
Hı.
Acıdır.
İyi, acısız.
Bu acı. Acıyı ben kattım dedim ya.
Ha.
Bomba bu.
Hmm.
<laughs>
O acı gibi.
Ben kendime öyle bir ekmek arası yaparım şimdi.
Ben acı atacağım.
Hı.
Acı gibi.
Acı mı?
Yok.
Ya bunu güzel yerinde yemezsen ne anlamı var? Taze.
Değil mi?
Taze taze mis. Gerçi bir saat geçti, fazla taze değil ama.
<laughs> Bir saat geçti fazla daha
<laughs>
Oltadan çıkarıp ocağın üstüne koyacağım.
Kokuyu aldı balıklar şeyden.
Allah.
<laughs>
Yani.
<laughs> Aynen. Hadi yarasın sağlığınıza.
Evet. Hadi yavaş. Hadi yavaş.
Afiyet olsun.
Hadi.
Afiyet olsun.
Hadi.